Arkadaşlar son kalemimizi de takıyoruz. İnşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane kalem attık arkadaşlar. Ondan sonra da şu strecimizi de çekelim. Arkadaşlar şu an e, ağacımızı bitirdik inşallah. E, bahçe sahibimize, abimize hayırlı olsun inşallah. Son durum bu.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Arkadaşlar selamünaleyküm. Biz bu aşımızı arkadaşlar beş Mart iki bin yirmi beşte yapmıştık. Bugün ise arkadaşlar otuz Mayıs iki bin yirmi beş. Arkadaşlar daha önceden ben bu ağacı aşılamıştım. Videosunu da YouTube kanalımda paylaşmıştım. Son durumu, son hali bu arkadaşlar. Bu videomuzu arkadaşlar daha önceki yapılış videosuna sonuç videosu olarak e, ekleyeceğim. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an aşımızın, ağacımızın başına geldik. Elhamdülillah, elhamdülillah ki Rabbimiz yeşertmiş arkadaşlar. Arkadaşlar on üç tane kalem atmıştım. üç tane firemiz var burada. Olur bu tür ağaçlarda üç tane fire bir şey değil arkadaşlar. Zaten biz ağacı biraz büyüteceğiz. Aradakilerini seyrelteceğiz arkadaşlar. Bu on üç kalem büyümeyecek çünkü olmayacak öyle. Arkadaşlar şu an ağacımızın yanına geldik. Yaptığımız aşımızın yanına geldik. Aşımızın son durumu bu arkadaşlar. Maşallah çok güzel tutmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu ağacımız Abdülkadir abimiz şu an zaten videomuzu çekiyor. kırk yıllık bir ağacımız arkadaşlar. Şu an bu kırk yıllık ağaca kara erik aşıladık arkadaşlar. Kabuk altı kalem aşısı yaptık arkadaşlar. Şu an sonuç videosu olarak inşallah ve sonuç olarak da durum bu arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.